Anlat kanalına hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Aylin Sözer'le ilgili aslında anısına ve saygısızca yapılan haberlere bir tepki olarak bu videoyu çekiyorum. Bana ulaşan bir öğrencisinin de duygu dolu sözlerini paylaşmak istiyorum sizinle. Bugün Habertürk'ü okudunuz mu bilmiyorum ama Habertürk'te öyle bir yazı vardı ki işte bu yapılan saygısızlığı, burada konuşulması gereken şeyi ve konuşturtmayanları çok güzel kaleme almıştı. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Aylin Sözer'in öğrencileri, sevenleri, ailesi, ellerinden öptükleri çocukları bu acı haberlerle kavruluyor ve bunu görmezden gelen insanlara gerçekten iki bin yirmi birin ilk lanetini okuyorum. Böyle böyle başlıyor. Biz böyle böyle katılaşıyoruz. Bizim kalbimiz böyle böyle nasır tuttu. İşte bu haberlerle nasır tuttu. Onunla birlikte aynı gün öldürülen iki kadın daha vardı. İsimlerini sayıyoruz, adlarını okuyoruz, listeler halinde yayınlıyoruz. Adalet istiyoruz. Hiçbir şey değişmiyor. Burada en çok acıtan şeyin çaresizlik olduğunu düşünüyorum artık. Habertürk Sevilay Yılman'ın haberini okuyacağım sizinle. E, siz de okumak isterseniz burada paylaştığım bütün haberleri linkte görebilirsiniz. Lanet olsun böyle haberciliğe. Sayenizde Aylin Sözer adı ne ile anılır oldu diyor Sevilay Yılman. Devam ediyor yazısına. Kuşkusuz öldürülen bütün kadınlarımızın kaybı üzücü ama hayatını bilime, eğitime, anneliğe adamış Aylin Sözer'in kaybı çok ama çok acı. Çünkü biz işlenen o vahşetle sadece bir kadını değil, aynı zamanda kadının toplumda hak ettiği yeri, pozisyonu alabilmesi adına ömrünü bu mücadeleye adamış bir neferi, öncü bir yüreği de kaybettik diyor. Haberi gördüğümden bu yana hiç aklımdan çıkmıyor. Her fırsatta sosyal medya hesaplarına girip daha evvel paylaştığı videolarına, e, duyurularına, fotoğraflarına bakıyor ve keşke yaşıyorken tanımış olsaydım deyip kendi kendime hayıflanıyorum. Arkadaşlarının, dostlarının, öğrencilerinin yaptıkları yorumlardan anlıyorum ki e, ben de girip girip Instagram'a bakıyorum. E, çok üzülüyorum. İsterdim. Daha birçok genci çocuğu aydınlatsın ışığıyla isterdim. E, böyle oldu. Kaderimize razı gelmeyeceğiz. Artık boyun eğmeyeceğiz. Devam ediyor. Hayata tutkuyla bağlı genç kuşaklara aynı tutkuyu aşılamak için uğraş veren müthiş bir insanmış Aylin Sözer. Yakın bir arkadaşı aynen şöyle bir ifade kullanıyor değerli okurlarım. Öylesine yaşam doluydu ki, hayata karşı o kadar bağlılığı vardı ki teşhisi koyan doktorların iyileşmesi mümkün değil dediği kanseri yendi ve işte bu güzel çevresindekiler tarafından melek ruhlu diye bilinen kadın önceki gün cani bir adam tarafından hunharca katledildi. Tabii en az katli kadar üzücü olan şey ise ardından yazılıp çizilenler ve buna bağlı olarak yapılan iğrenç yorumlar oldu. Dün sabah dayanamayıp Habertürk T V'de sevgili Ebru Baki'nin hazırlayıp sunduğu para gündeminde tepkimi dile getirdim ama soğumadığı için bir türlü diyor. O yüzden yazmak da istedim. Haberi ilk hangi gazete ajans servis etti bilmiyorum.
Bilmeliler ki o ilk servis ediş biçimleriyle gazeteciliğin adeta ırzına geçtiler. Niye mi? Çünkü o ilk haberde yazılanların neredeyse tamamı yanlıştı. Aynen aktarıyorum o halini değerli okurlarım. İstanbul'un Maltepe ilçesinde yaşayan kırk sekiz yaşındaki Aylin Sözer, sosyal medyada tanıştığı eski sevgilisi Kemal Delbe tarafından üzerine yanıcı madde dökülerek öldürüldü. Failin Aylin Sözer'i iki günden bu yana evinde alıkoyduğu öğrenildi. Bir kere o caninin soyadı Delbe değil Akyıldız. Ancak böyle servis edildiği için kamuoyu saatlerce internette katili Delbe soyadıyla aradı. İkincisi ise katilin iki günden beri Aylin Hoca'nın evinde onu rehin aldığı bilgisi. Onun da böyle olmadığı mobese kayıtlarından ortaya çıktı. Alçak namussuz Aylin Hoca'nın evine cinayetten birkaç saat evvel giriş yapıyor. Giriş saati, hali an be an kayıtlarla ortada. İkincisi ise eski sevgilisi ibaresi. Kimden duydunuz? Kim size söyledi de polisin cinayet mahallinde yaptığı gözaltının hemen sonrası katilin eski sevgilisi olduğunu kamuoyuna servis ettiniz bilmiyorum ama yakınlarından öğrendiğimi söylüyorum. O bilginiz de külliyen yalan. Olay çok sıcak olduğu için isimlerinin yazılmasını istemedi hiçbiri. Ama dün bir biçimde yakın akrabalarına, arkadaşlarına ve aynı apartmanda oturan komşusuna ulaştım hocanın. Kemal Akyıldız denilen adamla öyle bir münasebeti kesinlikle yok kadıncağızın. Sakın bundan Aylin hocanın eski sevgilisi veyahut da sevgilisinin olmasının utanılacak bir durum olduğunu ima ettiğim falan da düşünülmesin. Aynı düşüncedeyim, aynı fikirdeyim. E, savunduğum şey çok farklı. Burada kimin ceza almamasına biz, çok özür diliyorum, çanak tutmak için direniyoruz. Hayır, eski sevgilisi diye. Yani insanların sevgilileri olabilir, eski sevgilileri olabilir. Kadınlar zaten en çok yakınlarındaki insanlardan zarar görüyorlar. Eşlerinden, babalarından, kardeşlerinden, belki evlatlarından. Bunlardan şiddet görüyorlar. Bunlardan hayatlarına son verilirken biz bunu savunmuyoruz. Biz diyoruz ki böyle bir şey yok. Bu alçağın ceza almasını hafifletici sebepler ya da bunu kanıksattıracak bir hale getirmenin e, gazetecilik olduğunu ya da bununla ilgili e, İstanbul Sözleşmesi lafını ağzına hiç almamış kadın savunucusu olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Ne olduğunuzu Allah'a şükürler olsun ki artık aklımda tanımlandırabildim. Ben artık sizin ne olduğunuzu çok iyi biliyorum. Ve burada asla adını ağzınıza alamayacağınız birçok cinayette katledilen kadın var. Orada geveleyip durursunuz, söyleyemezsiniz adını. Söyleyene de yan yan kötü kötü bakarsınız. Ağzından kaçırana da yan yan kötü gözle bakarsınız. İstanbul Sözleşmesi diyemeyen kadın savunuculuğu yaptığını düşünen insanların ne olduğunu Allah'a şükür ki artık aklım eriyor. Tam bir tanımlamaya oturtturabiliyorum. Nereye mensup, neye üye, neyin peşinde Çok iyi biliyorum. Onlar hiçbir zaman bilinmeyeceklerini düşünseler de artık bu gün yüzüne çıkıyor. İstanbul Sözleşmesi istemeyen bir kadın savunucusu olamaz. Pınar Gültekin cinayetinden bahsedemeyen bir kadın savunucusu olamaz. Birçok cinayeti örtbas etmeye çalışan ya da medyanın işte e, bu şekilde yansıtmalarını dile getiren kadın savunucusu olamaz efendim. Siz de lütfen değerlendirmelerinizi bu şekilde yapın. Devam ediyor. Sakın bundan aynı düşüncede olduğum için burayı tekrar sizinle paylaşmayı istiyorum. Hocanın, Aylin Hoca'nın eski sevgilisi veyahut da sevgilisinin olmasının utanılacak bir durum olduğunu ima etti mi falan düşünmeyin. Tabii ki olabilir. Gencecik kadın niye sevgilisi olmasın? Ama sorun şu ki bu alçak katil Aylin Sözer'in sevgilisi falan değil arkadaşlar, değil. İnanın artık buna. Neyin çabasındasınız? Öyle olmuş olsa bile hayır, Aylin Sözer'in sevgilisi ve bu sevgilinin kıskançlık cinayeti olduğunu iddia edip indirim almasını istiyoruz. Dışarı çabucak çıksın. Neden mi? Çok mu beğendiniz? Özür diliyorum. Çok mu yakışıklı buldunuz bu katili? Niçin bu hanımefendinin sevgilisi olması konusunda öyleyse dahi bu ısrarda bulunuyorsunuz? Niçin yakıştırmaya devam ediyorsunuz? Bunu neden yaptınız? Hiç mi vicdanınız sızlamadı? Burada aile diyor ki ben böyle anılmasını istemiyorum. İstemiyorum. Onun sevgilisi olmadığını biliyorum ve istemiyorum dediği takdirde neden? Medyada sevgilisi olarak çıktı. O zaman sevgilisidir. Yalanlamadı hiç kimse. Güvendiğimiz medyalar yalanlamadı. O zaman sevgilisidir diye direniyorsunuz. İndirim mi almasının peşindesiniz? O zaman buyurun mahkeme önüne geçin. Hazırlayın pankartlarınızı. Katilin lehine sloganlar atın, alkış tutun. Ne yapmaya çalıştığınızı gerçekten anlamıyorum. Akıl tutulması yaşıyorsunuz. İstanbul Sözleşmesi'ni sizinle paylaşacağım. Bir gün oturup okuyacağım ve orada içindeki o maddeleri sizin de bilmenizi ve öğrenmenizi istiyorum. Söylenmiyor diye bazı şeyleri bilmemezlikten gelmeyin lütfen. Bazı ağızların içine düşmeyin lütfen. Çünkü onlar kimin düdüğünü çalıyor daha farkında değilsiniz. Bu çalınan düdük sizin son düdüğünüz de olabilir. Yaşanan bu vahşet sizin de başınıza gelebilirdi. Sizin için konuşanları susturmaya çalışmayın. Lütfen kolaya kaçmayın, kolaycılık yapmayın, ezber bozun. Biraz ezber bozun. Bu başka bir hikaye. Burada aile rahatsızlık duyuyorum dediyse bitti. Bitti. Neden hala bunun üzerine konuşmaya çalışıyorsunuz? Neden hala bunun üzerine ayak diretiyorsunuz? Yani sizin yaptığınız neyin yancılığı gerçekten anlamakta güçlük çekiyorum. Anladığım kısımlarını da sizinle paylaşmak için gün sayıyorum.
Öyle olmadığı halde öyle bilinmesinde bazıları bir beis göremiyor olabilir ama ben görüyorum diyor. Ben de görüyorum Sevilay Yılman. Ee, öyle ki Aylin Sözer'in oğlu Arda ile ben de Aylin Hoca'nın oğlu ile aynı yaşlarda erkek çocuğu olan anneyim. Soruyorum hepinize, herkese empati yapın lütfen. Neden Aylin Hoca'nın evladı ya da yakınları, annesi babası onun ölümünün ardından böyle yalan bir şey için açıklamalar yapıp hesap vermek zorunda? Neden? Neden sizi inandırmak zorunda bu aile e, bu pis katilin onun eski sevgilisi olmadığına, ki öyle olmuş olsa dahi bundan size ne? Tek bir yalanlama e, yayınladılar ve onu da siz yalanlamaya çalışıyorsunuz. Bunun sebebi nedir? Göremediğim bir şey mi var? Bu katilin Aylin Sözer'in eski sevgilisi olmasını çok mu arzu ediyorsunuz? Bu zihninizde neyi yumuşatıyor? Acınızı unuttunuz. Ya da hiç acıtmadı sizi. Bu kadar rahat olamazsınız. Nereden çıkardınız siz bu adamın onun eski sevgilisi falan olduğunu? Sevgilisi olan bir adam neden kendisini kameraların görmeyeceği şekilde gizleyerek girmeye çalışır sevdiği kadının evine? Belli ki önceden planlanmış bir şeyleri ya hırsızlık ya da cinayet işlemeyi kafaya koyup öyle gitmiş Aylin Hoca'nın binasına. Mutlaka polis soruşturması neticesinde bütün bunlar aydınlanacak ve Aylin Sözer'in hayatına son veren o alçakla ilgili tüm gerçekler ortaya çıkacaktır. Ama biz ne yazarsak yazalım, neyi düzeltmeye çabalarsak çabalayalım, o ilk yanlış bilgiler işine geldiği için düzeltme ihtiyacı duymayan bağnaz, gerici, ilkel kafalılar, e, sosyal medyada tanıştığın gencecik adamı kendine sevgili yapıp evine kapatırsan sonunda böyle olur mealinde iğrenç yorumlarla zavallı Aylin Hoca'yı linçlemeye devam edecekler. Yazık, çok yazık e, diye devam ediyor. Not. Yazımı bitirmiştim ki Habertürk nokta com'a Aylin Sözer'in babası Ayhan Sözer'in açıklamaları girdi. Baba Sözer'in kızıyla katil arasında kesinlikle böyle bir ilişkinin söz konusu olmadığını anlatan o açıklamayı dikkatinize sunuyorum. Tam da yukarıda dikkat çektiğim hususa değinmiş adamcağız. Kızının yasını mı tutsun yoksa yapılan yalan yanlış haberleri düzeltmeye mi uğraşsın? Haklı. Çok acı. Şu sözlerle devam ediyor Aylin Hoca'nın babası. Dün tutuklanan katil zanlısı Kemal Akyıldız'ın ifadesinde Aylin Sözer ile ilişkisi olduğunu öne sürmesine tepki gösteren Ayhan Sözer, erkek arkadaşı olsa bilirdik. Ayrıca alt katında oğlu oturuyor. Üst katında da kız kardeşi oturuyor. Yani hep birlikteler. Hiçbir şekilde aralarında gönül ilişkisi yok. Ben buna inanıyorum. Zaten benim kızım delikanlıdır. Her şeyi söyler. Sevgilim var derdi bize. Hadi ben Bursa'da yaşıyorum. Eşimle benim haberim olmadı diyelim ama bir yerden kokusu çıkardı bu işin diye konuştu. Baba böyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı. Kalpsizlere e, dikkate aldı sizi. Öfkelendi, üzüldü. Hoşunuza gitti mi bu trollcülük? Mutlu musunuz bu haberden?
Ses getirdi, e, can sıktı. Tam da istediğiniz gibi oldu her şey. Ama öyle olmayacak. Öyle olmamalı. E, bir arkadaşı da bağlandı. Kanal D'de neler oluyor hayatta ya, onu da dinledim. Kitaplık falan yaptırmak istiyordu. Mutfak dolabı yaptırmak istiyordu. on yıldır girip çıkan e, marangozlukla uğraşan fakat e, burada evinin tadilatıyla ilgili, yeni evinin tadilatıyla ilgili son dönemde bir kitaplık hazırlığı içinde olduklarını fakat yirmi beş bin T L gibi e, gözünü para bürümüş bu katilin böyle bir para istemesi üzerine bundan vazgeçildiğini konuştu. Belki araları da bozulmuştu artık. Görüşmek dahi istemiyordu belki Aylin Hoca. Büyük bir para, yirmi beş bin lira bir kitaplık için. Aylin Hoca belki artık sadece kendisine iş yapmak için değil, parasına göz diktiğini düşünmüş de olabilir. Olabilir. Böyle yıllarca çalıştığım sonrasında çok ufak tefek bir şey için kocaman bir şey isteyen. Halbuki yıllarca çalışmışız işte beraber bir şeyler yapmışız. İşçiliğini beğensen beğenmesen ihtiyacın olduğunda yardımcı olan e, bizim de tanıdığımız insanlar var. Ufacık bir şey için sonradan böyle kocaman bir fiyat söylerler. Çok şaşırırsın. Dersin ki on sene on beş sene biz çalıştık. E, o benden ekmek yedi. Ben e, işimi gördüm. Ama şimdi niye bu kadar diye. İşte niye bu kadar? İnsanların değiştiği zamanı ihtiyaçları, bu adamın aklındaki planlar. E, bu arada hesaplarına el koymaya çalışmış olması, oradaki hesaplarından öldürdükten sonra e, E F T iki yüz altmış bin lira galiba yanlış hatırlamıyorsam gibi bir parayı E F T yapmaya, E F T çıkışı yapmaya çalışmış olması falan. E, bu cinayetin tamamıyla kurgulanmış, planlanmış ve büyük miktarda paralar için olduğunu görebiliyorsunuzdur umarım diye düşünüyorum. Bana bugün ulaşan bir yazıdan, bir takipçimden, daha öncesinde başka konularla ilgili de görüşmüşüz. Aylin Hoca'nın öğrencisiymiş. Yandım dedi. O gün de yazdı bana. Hocam öldü dedi. Ben konuyla ilgili araştırmamı yaparken o gün hanımefendiyle birlikte vefat eden iki kadın daha vardı. Onlara da bakıyordum. İçler acısı bir durumdan bahsediliyordu. Genel konuşuluyordu. Hiç takılmadım sevgilisi, osu busu. Haberi öylece okuyordum ama öğrencisiyim dediğinde tabii ki bir bağ kurduk. Bana bugün bir yazı gönderdi. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum. iki bin on dört yılı mezunuyum. Okul öncesi öğretmeniyim. yirmi sekiz yaşındayım. Evliyim ve bir kızım var. Size kırmızı saçlı öğretmenimden bahsetmek istiyorum. Bu zamana kadar hayatımdan çok fazla öğretmen geçti. Hiçbiri onun gibi olmadı. Benim için bir öğretmenden fazlasıydı. Sırtında sırt çantasıyla, içerisinde oyuncaklarıyla, masal kitaplarıyla gelirdi sınıfa. Yerde oturarak ders anlatırdı. Buna alışsanız iyi olur çünkü sizin öğrencileriniz yerde oturacak derdi. Yüzümüzü asık görse o koca amfide anında fark eder sorardı. Hangi öğretmen fark eder öğrencisinin saçının renginin değiştirdiğini? O fark ederdi. Hangi öğretmen bugün gözlerin bir farklı ışıldıyor der, o derdi. Derdimize derman olur, küçük sırlarımızı bile öğrenmenin yolunu bulur, ölümden başka her şeye çözüm var prensesim derdi. Uçurun, uçurun siz küçük kalplerin sığınağısınız derdi.
Kendi kalbinde her birimizin ayrı odaları vardı bilirdik. Kaç defa olmuyor be hocam dediğimde de sana güveniyorum Kübra diye bağırırdı amfinin diğer ucuna. Güvenmeyi, güven vermeyi ondan öğrendim. Hepimizin elinden öperdi biliyor musunuz? Yalan değil. Sizler de öpeceksiniz. Okullar sizin bahçeniz derdi. Ayaklarınızın üstünde durmadan evlilik kelimesini yasaklamıştı. iki yüz kişilik amfiye her dersin sonunda siz küçük hanımlar bu toplumun annesi, eşi, arkadaşı, her şeyisiniz, kıymetlisiniz. Kendinizi asla ezdirmeyin, dik durun, ben sizin arkanızdayım derdi. Mesleğimi yapıyor, güzel çiçekler yetiştiriyorsam bunun en güzel sebebi kırmızı saçlı öğretmenimdir. Sizden rica ediyorum. Ona çirkin sözler değmesin, o bize değirmezdi. Boğazım düğümleniyor. Unutmak, unutmak, bunları hiç duymamış olmayı istiyorum. Işıklar içinde uyu güzel öğretmenim. Senin bıraktığın o güzel öğretmenler arkandan pırıl pırıl geliyor ve daha niceleri. Gözün arkada kalmasın, seni seviyorum Kübra İnan demiş. Aylin Sözer bir kadın, bir öğretmen, bir akademisyen, kendisini insanlara, çocuklara, bilime adamış aydın bir insan. Rahatsızlık verdiğinin farkındayım. Ee, bazı karanlıkta kalmak isteyenleri, kendini aydınlıktan soyutlayanlara ışık tutmak isteyen, o sığındıkları küçücük köşelerden elini uzatıp iyilikle çıkartmak isteyen öğretmenimiz biricik evladı ve ailesinin başı sağ olsun diyorum. Öğrencilerine de başsağlığı diliyorum. Ee, böyle güzel insanlar eksilmesin. Böyle güzel insanların arkasında durmayı bilelim. Hayatta birçok şeyi başaramamış olabiliriz. Belki hayatımıza bir Aylin öğretmen dokunamamıştır, olabilir. Ee, ama bu bazı şeyleri, bazı açıklarımızı telafi etmemiz anlamına gelmez. Kendinizi iyi hissetmek için değil, iyi biri olmak için, gerçekten iyi biri olmak için. Aydınlık insanların arkasında durmayı öğrenelim. Hep birlik olmayı öğrenelim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.